Bugün sizlere bin dokuz yüz yirmi dörtteki Erzurum depremini ve deprem bölgesine koşan ilk Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk'ün bu depremle ilgili çalışmalarını anlatacağım. Cumhuriyet döneminde Erzurum'daki ilk deprem on üç Mayıs bin dokuz yüz yirmi dörtte, ikinci deprem altı Eylül bin dokuz yüz yirmi dörtte meydana geldi. İlk depremde can kaybı olmazken, ikinci depremde üç kız çocuğu hayatını kaybetti, sekiz kişi de yaralandı. Erzurum'daki üçüncü deprem on üç Eylül bin dokuz yüz yirmi dörtte oldu. Deprem Erzurum Merkez, Pasinler, Narman, Hınıs, Tortum, Sarıkamış, Ardahan ve çevresini etkiledi. Bir dakika kadar süren ve altı nokta sekiz veya altı nokta dokuz şiddetinde olduğu belirtilen bu deprem daha öncekilere göre çok daha yıkıcı oldu. on altı Ekim bin dokuz yüz yirmi dörtte Erzurum Valiliğinden başvekalete gönderilen telgraftaki bilgilere göre on üç Eylül bin dokuz yüz yirmi dört tarihli Erzurum depreminde iki yüz on dört kişi hayatını kaybederken bin yüz on dokuz hayvan telef oldu. iki bin beş yüz on dört hane kısmen, üç bin yedi yüz seksen yedi hanede tamamen yıkıldı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Araştırma Komisyonu'nun yirmi üç Aralık bin dokuz yüz doksan dokuz tarihli raporunda depremin şiddeti altı nokta dokuz, can kaybı üç yüz on, hasarlı bina sayısı ise dört bin üç yüz olarak veriliyor. on üç Eylül bin dokuz yüz yirmi dörtte Erzurum depremi olduğu sırada Cumhurbaşkanı Atatürk, sonbahar seyahatleri kapsamında Anadolu'da bulunuyordu. Gezide kendisine eşi Latife Hanım ve bazı milletvekilleri eşlik ediyordu. Atatürk, Erzurum depremini on altı Eylül bin dokuz yüz yirmi dörtte Trabzon'da öğrendi. Bunun üzerine hemen Erzurum Valiliğine ve belediye başkanlığına bir telegraf çekerek deprem hakkında bilgi istedi. on altı Eylül bin dokuz yüz yirmi dörtte Erzurum Valisi Zühtü Bey, Atatürk'e on iki maddelik ayrıntılı bir rapor gönderdi. Bu raporda deprem tüm detaylarıyla anlatılıyordu. Ayrıca aynı gün Erzurum Belediye Başkanı Nafız'la belediye ve il encümeni üyeleri bir telgraf çekerek Atatürk'ü Erzurum'a davet etti. Depremde ölü ve yaralıların olduğunu, çok sayıda evin yıkıldığını öğrenen Cumhurbaşkanı Atatürk hemen gezi planını değiştirip Erzurum'a gitmeye karar verdi. Cumhurbaşkanı Atatürk, Erzurum'a doğru yola çıkmadan önce Erzurum Belediye Başkanlığı'na ve Erzurum Valiliğine şu telgrafı çekti. Depremin meydana getirdiği ölümlere ve yıkımlara dair vermekte olduğunuz bilgileri son derece üzülerek okuyorum. Bütün Karadeniz ve Akdeniz kıyılarında sürdürmek üzere başladığım geziyi bu elim vaziyet karşısında yarıda bırakmak kararı verdim.
Trabzon-Erzurum yolunun durumu ve Trabzon'da yararlanılabilecek otomobil bulunmaması dolayısıyla bu yolla hemen hareket olanaksız görülmüştür. Gereken araçları hazırlattırarak diğer bir yönden hareket edeceğim. Saygıdeğer hemşirelerime maruz kaldıkları musibet dolayısıyla içimin kana ağladığını ve acılarını azaltmak için en etkili biçimde çalışılacağının kendilerine duyurulmasını rica ederim. Osmanlı'dan Cumhuriyet'e öyle bir yokluk ve yoksulluk miras kalmıştı ki, Cumhurbaşkanı Atatürk'ün bin dokuz yüz yirmi dörtte Trabzon'dan Erzurum'a gitmesi bile büyük bir sorundu. Trabzon-Erzurum yolu yetersizdi. Trabzon'da kullanılabilecek tek bir otomobil bile yoktu. Atatürk ve yanındakiler yirmi dört Eylül bin dokuz yüz yirmi dörtte Ankara'dan Samsun'a getirilen otomobillerle Samsun'dan Erzurum'a hareket ettiler. Amasya, Tokat, Sivas, Refahiye'den sonra yirmi sekiz Eylül bin dokuz yüz yirmi dörtte Erzincan'a vardılar. otuz Eylül bin dokuz yüz yirmi dört akşamı saat on sekiz sıfır sıfır civarında Erzurum'a vardılar. Erzurum halkı Cumhurbaşkanı Atatürk'ü olağanüstü bir coşkuyla karşıladı. Belediye Başkanı Nazif Bey, öncelikle Atatürk'ten Erzurum'un yeni caddesinin açılışını yapmasını rica etti. Caddeye Gazi Kemal Caddesi adını vermek istediklerini söyledi. Cumhurbaşkanı Atatürk, "Ben faniyim ama Cumhuriyetimiz ebediyen yaşayacaktır. Caddeye Cumhuriyet adının verilmesi daha uygun olur," diyerek caddeye kendi adının değil Cumhuriyet adının verilmesini sağladı. Akşam saatlerinde belediyede onuruna düzenlenen kalabalık bir yemekte bir konuşma yapan Cumhurbaşkanı Atatürk, milli mücadelede Erzurum'dan söz ettikten sonra depremin açtığı yaraların sarılacağını söyledi. Ülkenin doğu, batı ve merkez bağlantısının sağlanması için demiryolunun Erzurum'a kadar uzatılacağını müjdeledi. Cumhurbaşkanı Atatürk iki Ekim bin dokuz yüz yirmi dörtte yanındakilerle beraber Hasankale ilçesi ve köylerini ziyaret etti. Hasankale'de büyük coşkuyla karşılanan Cumhurbaşkanı için kurbanlar kesildi. Cumhurbaşkanı burada yetkililerden bilgi aldı. Halkın dertlerini dinledi. Hasankale'den sonra depremin yerle bir ettiği Köprüköy, Yağan, Emrekum, Mendivan, Komasur ve Dölek gibi köylere giderek çeşitli temaslarda bulundu. üç Ekim bin dokuz yüz yirmi dörtte Erzurum'da felaketzedeler yararına düzenlenen at yarışları ve cirit oyunlarını izleyen Cumhurbaşkanı, dört Ekim bin dokuz yüz yirmi dörtte eşi Latife Hanım ve yanındakilerle beraber depremden etkilenen Sarıkamış'a gitti. Yolda hasar gören köyleri ziyaret eden Cumhurbaşkanı, halkla görüşerek yapılacak yardımlar hakkında yetkililerden bilgi aldı.
beş Ekim bin dokuz yüz yirmi dörtte Sarıkamış ve çevresinde yaptığı incelemelerden sonra evsiz kalan halka kereste yardımı yapılmasını istedi. altı Ekim bin dokuz yüz yirmi dörtte trenle Sarıkamış'tan Kars'a geçti. Kars'ta da büyük bir coşkuyla karşılanan Cumhurbaşkanı için kurbanlar kesildi. Burada Türk Ocağı'nda bir süre dinlendikten sonra hükümet konağına geçerek Kağızman ve Ardahan'dan gelen heyetleri kabul etti. Çeşitli görüşmeler ve temaslardan sonra akşam tekrar Sarıkamış'a döndü. Cumhurbaşkanı Atatürk sekiz Ekim bin dokuz yüz yirmi dörtte Erzurum'a döndü. Erzurum'da Yardım Komisyonu'yla görüştü. Yapılan işler hakkında bilgi aldı. dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi dörtte Erzurum'da Muş ve Bitlis'ten gelen heyetlerle görüştü. Öğleden sonra belediyeyi, komutanlığı, hastaneyi ve okulları ziyaret etti. Cumhurbaşkanı Atatürk on Ekim bin dokuz yüz yirmi dört sabahı Erzurum'dan Erzincan'a hareket etti. on gün deprem bölgesinde kalan Cumhurbaşkanı Atatürk her gittiği yerde halkın arasına girdi, halkı dinledi, halkın acılarını paylaştı. Yüzyıllardır kaderine terk edilmiş bu topraklardaki insanlar ilk büyük felakette Cumhurbaşkanı'nın yanı başlarına gelip dertlerini dinlemesinden çok memnun oldu. Cumhuriyet kimsesizlerin kimsesi olmaya başlamıştı. Erzurum depremi sonrası öncelikle İçişleri Bakanlığı'nın isteğiyle ve Atatürk'ün onayıyla Erzurum'da Vali Zühtü Bey'in başkanlığında Hareketi Arz Felaket Zedeganı Komisyonu kuruldu. Cumhuriyet Halk Partisi hükümeti ilk olarak on yedi Eylül bin dokuz yüz yirmi dört tarihli ve sekiz yüz yetmiş dokuz numaralı bir kararname ile depremzedelere kırk bin lira yardım yaptı. Kısa sürede hükümet yardımı yüz on bin liraya ulaştı. otuz Eylül bin dokuz yüz yirmi dörtte Erzurum'a giden Atatürk, bir Ekim'de Hareketi Arz Felaket Zedeganı Komisyonu'yla yaptığı toplantı sonunda iki Ekim bin dokuz yüz yirmi dörtte Başvekil İsmet Paşa'ya gönderdiği telgrafta yardım için gönderilen yüz on bin liradan yetmiş bin liranın kaldığını belirterek şimdilik elli bin liralık ek ödenek çıkarılmasını istedi. Aynı gün Bakanlar Kurulu deprem bölgesine elli bin lira daha göndermeyi kararlaştırdı. Böylece üç Ekim bin dokuz yüz yirmi dörtte yardım miktarı yüz altmış bin lirayı buldu. Hilal-i Ahmer yani Kızılay Erzurum'a bin battaniye, çamaşır, çorap, avcı yeleği ve çadır gönderdi. Ayrıca Hilal-i Ahmer'e ait Trabzon'daki on bin liralık eşya Erzurum'a gönderildi. Hilal-i Ahmer yirmi beş Eylül'e kadar deprem bölgesine ellişer kişilik elli çadır, yüz İngiliz çadırı, bin battaniye, bin iç çamaşırı, gömlek, beş yüz fanila, iki yüz kat elbiseyle önemli miktarda ilaç ve tıbbi malzeme gönderdi.
Ziraat Bankası verilecek olan yardımları ücretsiz olarak bölgeye ulaştıracak, depremzede çiftçilere iki yıl süreli kredi imkanı sağlayacak ve borç ödeme günü gelen çiftçilerin borçlarını erteleyecekti. Toplanan yardımlar Hilal-i Ahmer aracılığıyla Erzurum'a gönderilecekti. Ayrıca Bakanlar Kurulu sosyal yardım kararına uygun olarak felaketzedelere konut ve binaların inşası için banka havalesiyle yirmi bin lira gönderecekti. Cumhurbaşkanı Atatürk, hükümetten bölgede doktor bulunmayan ilçelere doktor, sağlık personeli ve gerekli sağlık malzemesi gönderilmesini istedi. Hükümet, depremden zarar gören kazalardaki memurlara üç taksitle ödenmek üzere birer maaş avans verilmesini kararlaştırdı. üç Ekim bin dokuz yüz yirmi dörtte Erzurum'da Atatürk'ün başkanlığında yapılan Hareketi Arz Felaketzedeganı Komisyonu toplantısında kışa bir buçuk ay kaldığından insan ve hayvanların barınması için acil barınak yapılmasına ve kereste ihtiyacının Sarıkamış ormanlarından karşılanmasına karar verildi. Bakanlar Kurulu en az bin kişilik askeri bir kuvvet, üç istihkam bölüğü ve inşaat komisyonlarını Erzurum'daki deprem komisyonunun emrine verdi. Yıkılan binaların inşasına başlandı. Erzurum depremzedeleri için gazeteler yardım kampanyaları düzenledi. Cumhuriyet ve Varlık gazetelerinin başlattığı yardım kampanyası etkili oldu. Kampanyalar sonunda Akhisar'ın ve Ordu'nun yardımsever insanları her ilden biner lira olmak üzere toplamda iki bin lira topladılar. İstanbul Belediyesi yirmi bin lira, Zonguldak Belediyesi beş yüz lira, Edirne Belediyesi altı yüz lira, Paşaeli Gazetesi sahibi Kasım Efendi üç yüz lira, Resimli Ay, Resimli Hafta mecmuaları da iki bin beş yüz lira yardım ettiler. Cumhuriyet Gazetesi yazı heyeti, idarecileri, mürettipleri de on yedi bin kuruş bağışladılar. Ankara Belediyesi çalışanları on üç bin dört yüz kuruş topladılar. Erzurum depremzedelerine Atatürk, eşi Latife Hanım ve beraberindekiler de yardım ettiler. bir Ekim bin dokuz yüz yirmi dörtte Atatürk on bin lira, eşi Latife Hanım on bin lira, beraberindeki vekiller de elli ila üç yüz elli lira arasında değişen yardımlarda bulundular. Erzurum depremi sonrasında dışarıdan da yardım geldi. Fransa hükümeti elli bin frank yardım gönderdi. Mısır Hidivi Abbas Hilmi Paşa elli bin lira, Sırp, Hırvat ve Sloven Krallığı Kızılhaç Komitesi iki bin frank, Japon Kızılhaç'ı bin İsviçre frankı, Amerika Salibi Ahmeri bin lira, Uluslararası Kızılhaç Komitesi beş bin frank yardım gönderdiler. Sonuçta daha yeni kurulan fakir cumhuriyet, olağanüstü bir seferberlikle Erzurum depreminin yaralarını sardı. Cumhurbaşkanının önderliğinde bir buçuk iki ay dolmadan felaketzedelere yeni binaları teslim edildi. Sadece depremde evleri yıkılanlara değil, evi olmayan muhacirlere de evler yapıldı. Erzurum halkı, Cumhuriyet tarihinin ilk yıkıcı depremi sonrasında deprem bölgesine koşan ilk Cumhurbaşkanı Atatürk'e büyük bir şükran duydu. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Kanalımıza abone olarak da yeni videolardan haberdar olabilirsiniz.